Merhaba. Önce yine bir vefattan bahsedelim. Zübeyir Gündüzalp'le bir dönem birlikte hizmet etmiş isimlerden merhum Hakkı Yavuz Türk'ün son şahitlerden eniştesi Sıdıka Hanım'ın eşi Mehmet Alaaddin ve merhum Selahattin Küçük'ün babaları Halil Küçük Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Aileye sabır ve başsağlığı diliyoruz. Ve yine vefattan devam ediyoruz. Ee, konumuz Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi. Vefat haberi duyulduktan sonra WhatsApp gruplarında üstadın ve bir talebesinin mektupları, e, gayrimünteşir, yayınlanmamış mektuplarından iki mektup dolaştı. Bunlardan birinde Mehmet Zekeriya isimli Nur talebesinin mektubunda deniyor ki meşhur vaizlerden Mahmud Efendi ve Ali Haydar Efendi risaleleri tetkik ettikten sonra bu risalelerin fevkinde hiçbir fert bir risale çıkarmak kabiliyetine haiz olamayacağını ve kemali iştiyak ve hürmetle Risale-i Nur okuyup hayret ve istihsan ile karşıladıklarını İstanbul'dan gelenler beyan ediyorlar. Ve Üstadın bir mektubu devamında İstanbul büyük alimlerinden ve kıymetli vaizlerinden Risale-i Nur hesabına bir medet, bir yardım, bir takdir ve tahsin bekliyorduk. Başta merhum Fetva Emini Ali Rıza olarak bir kısım mübarek zatlar takdir ve tahsinleriyle bizleri Risale-i Nur şakirtlerini ebedi minnettar ve müteşekkir eylediler. Cenab-ı Hak onlardan ebeden razı olsun. Hususan yeniden haber aldık ki meşhur ve hakikatli ve kıymettar ve tesirli vaiz ve alimlerden Mahmud Efendi ve Ali Haydar Efendi Risale-i Nur'un ehemmiyetini tam takdir ederek bizleri pek çok mesrur edip bizi himaye eden merhum Ali Rıza Efendi'nin zevalindeki, vefatındaki acıyı izale ettiler. Biz şakirtler dahi o zatları bu mübarek günler ve gecelerdeki manevi kazançlarımıza hissedar edeceğiz. Bizim tarafımızdan o kıymettar zatlara çok arz-ı hürmet ve selametlerine, selametlerine duamızı tebliğ ediniz. Bu mektuplardaki adı geçen Mahmud Efendi, Usta Osmanoğlu Hoca Efendi olarak anlaşıldı. Ee, ama daha sonra gelen bir bilgi Urfalı Mahmud Kamil Efendi'nin kastedildiği şeklindeydi ki bu daha akla yakın ve realiteye uygun bir açıklama olarak gözüküyor.
Her ne kadar Ali Haydar Efendi, Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin talebesi olsa da e, Mahmud Efendi, bu mektubun yazıldığı tarihlerde Emirdağ mektuplarından biri olduğu kuvvetle muhtemel. Çok genç olduğu için e, biraz soru işaretleri vardı ve diğer bilgi Mahmud Kamil Efendi'nin esas kastedildiği noktasındaki bilgiyle e, konu biraz daha yerine oturdu. Önce Ali Haydar Efendi'nin Risale-i Nur'la, Üstad'la olan münasebetine, irtibatına ışık tutan bir hatırayı aktaralım. Emin Saraç rahmetli hoca şöyle anlatıyor. Ali Haydar Gürbüzer, Gürbüzler Efendi ile ilgili. Ali Haydar Efendi demişti ki Bediüzzaman İstanbul'a ilk geldiğinde bin dokuz yüz yedi birçok ulema gibi ben de gittim. Kapısında burada her soruya cevap verilir. Kimseye soru sorulmaz yazılıydı. Mutavvel'den dersin amlık imtihanı bu kitaptan yapılırdı, müderrislik. Çok zor bir sual hazırladım. Tereddütsüz ve çok isabetli en doğru cevabı verdi. Gördüğüm en zeki insanlardandır. İhsan Şenocak Hoca da şöyle bir şey aktarıyor. Ali Haydar Efendi Telif-i Mesail Heyeti reisi iken meselelerin izah edildiği eserlerin telif heyeti reisi iken Darül Hikmet İslamiye azalarından Bediüzzaman Said Nursi ile de zaman zaman görüşürdü. Yıllar sonra Cumhuriyet devrinde Bediüzzaman Çarşamba'ya, Fatih Çarşamba'ya gelir, İsmail Ağa Camii'nin önünden geçip Mehmet Ağa Camii civarında ikamet eden talebesi Hakim Selahattin Efendi'yi ziyarete giderken bir an durur ve etrafındakilere şu ileride İsmet Efendi dergahında meşayi kiramdan, büyük e, şeyhlerden Ali Haydar Efendi var. Gidin, elini öpün, selamımı götürün der. Bu bin dokuz yüz elli ikideki İstanbul'a gelişi esnasında e, olan bir şey anlaşılan. Ve orada Ali Haydar Efendi ile, Ahıskalı Ali Haydar Efendi ile ki dediğimiz gibi Usta Osmanoğlu Hoca Efendi'nin hocası. Üstadın e, irtibatını, dostluğunu e, ifade eden bir hatıra. Ve daha sonraki e, işte e, görüşmeleri de e, olduğuna dair yine e, İhsan Şenocak Hoca'nın aktardığı bilgiler var. Yani bu manevi hayatla ilgili ve e, o dönemdeki yapılan tahribatla ve bunun ne şekilde onarılabileceği noktasında fikir alışverişinde bulunduklarını ifade ediyor. Şimdi gelelim esas mektupta kastedilen Mahmud Kamil Hoca'ya. bin dokuz yüz elli dörtte dört aylık bir Urfa müftülüğünden sonra, dört ay vazife yaptıktan sonra Hakk'ın rahmetine kavuşan ama uzun yıllar İstanbul'da vaiz olarak hizmet veren Mahmud Kamil Hoca.
Onunla ilgili olarak da Üstad'ın talebelerinden Refet Barutçu şöyle bir hatıra aktarıyor. bin dokuz yüz ellide Gençlik Rehberi Mahkemesi için Üstad Bediüzzaman İstanbul'a gelmiş, Sirkeci'de Akşehir Palas'ta kalıyordu. Birçok tanınmış şahsiyetler Üstad'ın ziyaretine geliyordu. Üstad otelin odasına gelen ziyaretçilerle görüşüp konuşmak için döşeli bir vaziyet verdirmişti. Bir gün Urfalı hem vaiz hem avukat olan meşhur Mahmut Kamil Bey ziyaretine gelmişti. Bu zat Beyazıt Camii'nde haftada bir gün bir saat ders veriyordu. Cami tıklım tıklım doluyordu. Ziyaretinde üstadın karşısında oturdu. Görünüşü çok heybetli, uzun boylu, müşekkel bir zattı. Sohbet esnasında bir ara Mahmut Kamil Efendi dedi ki, üstada, efendim ben sizin Van'da bulunduğunuz sırada Urfa'da talebeydim. Sizden ilmi beyan hususunda ders almak istiyorum. Üstad ona iltifat ederek ve tevazunu göstererek ben bu kardeşime ders verecek iktidarda değilim deyince Mahmut Bey bir anda yere atlayıp üstadın ayaklarına kapandı. Sonra üstad, Risale-i Nur hepimize ders veriyor. Onun dersini beraber dinleyelim diyerek orada bulunan bir üniversite talebesine Sözler Mecmuası'ndaki Hüve nüktesini okuttu. Bazı yerlerini de kendisi izah etti. Dersten sonra hayretini etrafındakilerden gizleyemeyen Mahmut Bey, bize alim demezler, işte alim bu eserin sahibine derler demiş. Ve e, böylece dediğimiz gibi mektupta esas kastedilen Mahmud Efendi ifadesiyle e, zatın bu zat olduğu daha akla yakın e, gözüküyor. Ama Ali Haydar Efendi'nin talebesi olarak ve e, Üstada ve Risale-i Nur'a, Nur talebelerine olan muhabbetini bildiğimiz, o noktada bilgilere sahip olduğumuz Mahmut Usta Osmanoğlu Hoca Efendi'nin de bu manalardan inşallah hissedar olduğuna inanıyoruz. O şekilde düşünüyoruz ki İsmail Ağa cemaatinde de Risale-i Nur'a yakın bir alaka olduğuna dair bilgiler, işaretler var. Bunların en bilinenlerinden biri Ali Haydar Çetintürk Hoca Efendi'nin İşaratül İcaz'la ilgili olarak yapmış olduğu bir konuşma. İşaratül İcaz tefsirinin ne kadar harika, mükemmel bir tefsir olduğunu izah eden bir konuşma. Ki İsmail Ağa cemaatinin önde gelen alimlerinden biri olarak biliniyor Ali Haydar Hoca Efendi. Ve buna benzer o cemaatten Risale-i Nur'u ciddi manada okuyan, takip eden hem erkeklerden hem hanımlardan ciddi bir kitle var. Bunu da ifade etmiş olalım. İşte velhasıl Mahmud Efendi Allah rahmet eylesin. E, Hakk'ın rahmetine kavuştu doksan üç yaşında ve arkasında önemli hizmetler bıraktı kendine has bir hizmet tarzıyla ki cenazesi, cenazesine iştirak son derece göz kamaştırıcıydı ve o Fatih caddelerini dolduran e, muazzam cemaatin dualarıyla uğurlandı. Allah rahmet eylesin diyelim ve yayınımızda adı geçen, bu mektuplarda adı geçen bütün hak yolcularını da rahmetle yad edelim. Ali Rıza Efendi'den de bahsediliyor. Ondan da kısaca bir e, bahis açacak olursak, fetva emini olarak hizmet etmiş olan Ali Rıza Efendi, İstanbul'da Risale-i Nur'a yapılan bir itiraz üzerine üstadı müdafaa eden, o zor zamanda müdafaa eden bir isim. Onu da Ali Haydar Efendi'yi de, Mahmut Kamil Efendi'yi de ve Usta Osmanoğlu Hoca Efendi'yi de rahmetle yad ediyoruz ve Cenab-ı Hak onların nurlu yolunda buluşup kaynaşmaya ve yürümeye bütün ehli imanı muvaffak eylesin diyerek yayınımızı tamamlıyoruz. Yorumlarınızı, katkılarınızı, görüşlerinizi alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Özel sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz.